Evet, herkese merhabalar. Bugün Didim Taşburun'dayız yine. Aydın Kaptan'la beraberiz. Bizi bakalım kendi merasına götürecek. Çupra, mercan ne denk gelirse. İnşallah güzel bir av bekliyoruz. Aydın Kaptan bize de merhaba diyelim. Kendisinin şöyle büyük bir teknesi var arkadaşlar. Hem balık turları hem de gezi turları düzenliyor. Gezi turları.
Masa başı mangalımız var.
Masa başı mangalda dahil olmak üzere. Teknesi geniş.
Baba, sabah oluyor.
Kaptanım kaç kişi alıyor tekne?
Baba, baba,
Tekne on iki kişi ama e, rahat bir şekilde. Üstte güneşlenme yerimiz, gölgeliğimiz, yatacak yerimiz var.
baba, sabah oluyor baba.
Tamam.
Baba,
Kaptanın numarasını da sol altta şeye yazacağım ben arkadaşlar. Ulaşmak isteyen numaradan kaptanımıza ulaşabilir. Yardımcı olacaktır kendisi.
Didim Taşburun'da.
Teşekkür ederiz kaptanım. Evet, söyle bakalım.
Evet arkadaşlar, bugün Didim, e, Didim Taşburun'dayız. Aydın e, Kaptan gemisindeyiz. Yine rotayı, rotayı gördük. Çupra mercanları bakalım alabilecek miyiz?
Evet Hasan Bey, neler söyleyeceksiniz? Bugün ilk defa dedim.
Evet vallahi bugün ilk de, ilk deneyimim. Selçuk hocamla beraber başlıyoruz inşallah. Bereketli olmasını diliyorum. Eğer beğenirsek sonrakilere takımları düzeceğiz artık.
Ben seni tutuyorum. Bugün en çok balığı sen tutacaksın.
Vallahi mı? Hadi bakalım inşallah.
Evet. Rastgele.
Eyvallah.
Tamam, bakıyorum. Yok be. Biz mi göremedik?
Haydi bakalım.
Çek bakalım.
Eymen'di değil mi ismi?
Eymen.
Yanlış ha, doğru hatırlıyorum. Haydi Eymen, haydi Eymen, haydi.
Hadi bakalım.
Tam zamanı, tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Vallahi aynayı yaptı. Aynayı yaptı geliyor. Hem de iki tane birden Eymen. Çek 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 çek.
Bir mi iki mi?
İki tane.
İki tane birden.
İki tane birden oğluşumun şansına. Çek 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 çek. Böyle bir şey yok. İkisi de çupra. Aslanım benim be. Çek çek çek.
Vay vay
Kamışı bana şimdi
Allah biri gitti be. Tüh be. Aslanım benim, aferin be.
Bir tane aldık ama. Düşecek bak, düşecek.
Kendisi küçük ama gücü büyük Eymen'imiz.
<laughs> Hadi bakalım, geldi balık. Semih kardeşimizden güzel bir çupra. Tebrik ederiz.
Burası dolanmış. Durup durmadan birimizi çekiyor ya.
Allah.
Çok güçlü arkadaşlar.
Hadi bakalım Eymen. Eymen bir tane daha yapıştırdı. Dola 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 geliyor hadi. Dola dola durma. Durma dola.
Çok güçlü.
Hadi bakalım. Dola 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 dola. Dola devam devam. Hadi. Devam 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 devam. Hadi bakalım. Oo geliyor Eymen. Kocaman bir çupra. Devam. Eymen kocaman bir çupra. Oo bu benimkinden de büyük. Dola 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 dola. Dola aslanım benim. Dola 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 dola. Kaldır kaldır kaldır. Aferin be koçum benim be.
Oo.
<laughs> Dur gözüme sokacağım şimdi oltayı.
Oh. Aldık.
Aferin. Aldık be hani.
Oo. Çok büyük. Aldık be.
Tamam hadi bakalım.